TV8'in ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün sizlere İzmir'de hizmet veren ATA Diş Polikliniğinden sesleniyoruz. Kurucu ortaklarımızdan Doktor Rıfat Özhak karşılıyor bizleri. Kendisinden önemli bilgiler alacağız. Merhabalar, nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederiz bizler de. Öncelikle kısaca sizleri tanımak isterim, ardından röportajımıza devam edelim.
Tamam. 1976 yılında İzmir'de dünyaya geldim. 99 yılında Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. O yıldan bugüne de diş hekimi olarak çalışıyorum. Evliyim, bir çocuk babasıyım.
Çok güzel hocam. Öncelikle bu güzel kliniğimizin kuruluş hikayesini dinlemek isterim sizlerden. Acaba ilk nasıl kuruldu, hangi fikirle ortaya çıktı ve ilk günden bugüne nasıl ilerledi dinlemek isterim.
Mezun olduktan hemen sonra çalışmaya başladım. Diğer kurucu ortak arkadaşlarım da aynı şekilde kendi kliniklerinde çalışmaya başladılar. Daha sonra 2006 yılında bir araya gelme projesi gelişti ve Alsancak'ta ilk şubemiz, şu anda merkez şubemiz olan ATA Diş Polikliniğini kurduk. Bunun devamında 2008 yılında Urla'da bir şube açtık ve 2014 yılında da Aliağa'da bir başka şubeyle başladık. Hikaye aslında en başında sadece 3 hekimle başlamışken şu anda 18 hekim, 50'yi aşkında çalışanla beraber hizmet vermekteyiz.
Çok güzel hocam. Başarılarınızın devamını diliyorum öncelikle. Biraz hizmet alanlarımızı birlikte detaylandırmak isterim. Acaba diş tedavileri konusunda burada tam olarak neler yapıyorsunuz?
Tüm diş hekimliği branşlarında faaliyet göstermekteyiz. Yani 7'den 70'e diyelim, bütün çocuğumuzdan en büyük, yaşı büyük yaşlılarımıza kadar hepsinin diş tedavilerini tamamen yapıyoruz. Ana bilim dalları derseniz pedodonti, ortodonti, periodontoloji, ağız diş çene cerrahisi, kanal tedavisi, endodonti, restoratif tedaviler ve protetik tedaviler, hepsini hizmet olarak vermekteyiz.
Biraz bu implant tedavisini birlikte detaylandırmak isterim hocam. Nedir ve nasıl bir yöntem izlersiniz bu tedaviyi uygularken acaba?
Tabii şimdi günümüzde teknolojinin de çok ilerlemesiyle insanlar hem estetik kaygıyla hem de fonksiyonel kaygılarla diş sağlığına daha fazla önem vermeye başladılar. İmplantoloji tabii bu konuda çok gelişim kaydetti. Aslında son baktığımız 50-60 yıllık bir geçmiş olmasına rağmen son 10 yılda gerçekten çok hızlandı. İmplant dediğimiz tamamen eksik olan bir dişin yerine koyulan yapay titanyum köktür. Bunlar silindirik şekilde oluyor şu anda günümüzde. Tabii birçok gelişimi var tarihsel olarak ama şu anda uygulananlar silindirik ve diş kökünü taklit eden şekilde. Çene kemiğinin içerisinde uygun bulduğumuz yerlere bunları yerleştirerek üstüne de protetik olarak kron veya köprü yaparak eksiklikleri tamamlıyoruz.
Hocam şimdi sizler de biliyorsunuz ki özellikle yurt dışından gelen hastalarımız için tedavi süresi implant tedavisinde oldukça önemli. Ne kadar sürüyor acaba bu tedavi ve herkese uygulanabilir bir tedavi mi acaba?
En başta şöyle başlayayım. Herkese uygulanabilir mi? Sınırlar çok geniş. Herkese uygulamaya gayret ediyoruz ama tabii ki tüm vücut bütünlüğünü ilgilendiren sistemik olarak hastanın sağlığı da önem kazanıyor. Geçirilmiş hastalıklar, süregelen hastalıklar, tedavi görmekte olunan veyahut da kullanılan ilaçlar. Tüm bunların tabii tüm vücuda etkisi olduğu gibi aynı şekilde çene kemiğine de, implantlara da etkisi var. En majör olarak çok yüksek şeker hastalığı olan hastalarda veya organ yetmezliği geçiren hastalarda daha sınırlarımız daha dar. Ancak genel olarak düşünürsek eğer birçok insana bu tedavi uygulanabiliyor. Onun dışında sağlık için bu şekilde Türkiye'ye gelen, bize gelen hastalarımıza da tabii ki burada tedavinin bir an önce bitmesi ve sağlıklarına kavuşmaları açısından da çok iyi bir planlama gerekiyor. İmplant cerrahilerinde bazen ilk seferde üstüne protetik olarak dişleri yapabiliyoruz. Bazı durumlarda ise ikinci seyahatte gerekiyor. İkinci seyahatte protezin yapılma aşaması biraz daha uzun olurken aslında implantların yerleştirilmesi birinci günde bitiyor tamamen. Birkaç saat içerisinde bir veya daha fazla implantı yerleştirmiş oluyoruz. Üstüne yapılacak olan diş de hastanın seyahat programı da göz önünde bulundurularak eğer implantın sıkışması, torku da iyi ise erken yüklemeyi yapabiliyoruz. Bunu da 3 gün içerisinde yapıyoruz.
Çok güzel. Şimdi implant tedavisinin yanı sıra gülüş tasarımı, gülüş estetiği dediğimiz tedavi de artık son zamanlarda oldukça popüler oldu, tercih ediliyor. Acaba nasıl bir süreç işliyor bu tedavide? Bu konuda neler yapıyorsunuz hocam? Dinlemek isterim.
Bu konuda tabii teknolojiden çok büyük destek alıyoruz. Çünkü hem materyaller hem bu materyallerin işlenmesi konusunda yeni cihazlar gerçekten elimizi çok güçlendirdi. Gülüş tasarımı hastanın yüz ifadesine uygun, hastanın kendi anatomisinin belirlediği sınırlar içerisinde ve buna ilaveten de hastanın beklentileri ve istekleri. Tüm bunların hepsini aynı potada eriterek, hastamızla beraber çalışarak, çeşitli dizaynlar yaparak ve bunları da deneyerek doğru sonucu tam olarak hasta için tam ideal tedavi uygulayabiliyoruz. Gülüş tasarımında tabii öncelikle en önemlisi direkt veya indirekt lamine uygulamaları veya zirkonyum bazlı porselen veya sadece cam seramik üzerine yapılmış olan porselen kronlarla çeşitlendirilebilir. Tabii günümüzde İnsanlar estetiğe de çok önem veriyorlar ve gülüş de insanın bir etiketi aslında ilk birinci aşamada, ilk ifade. O yüzden de beklentiler çok yüksek ama bunları karşılayacak hem tecrübe hem de materyal olarak her şey artık var.
Şimdi bu tedaviyi gerçekleştirecek bir teknolojik altyapıya sahipsiniz siz. Diş tedavilerinde de artık teknolojiyi yakından takip etmek gerekiyor. Acaba ne tür cihazlara sahipsiniz ve bu cihazlar ne işe yarıyor hocam?
Evet. Şimdi en önemli yenilik birincisi ağız içi tarayıcılar. Geleneksel metotla alınan ölçülerin yerini artık ağız içi oral scannerlarla, fotoğraflama ile, dijital ortamda modelleme ile laboratuvara saniyeler, dakikalar içerisinde aktarabiliyoruz. Birinci yenilik bu. Bu zaten birçok hastanın da çok korktuğu ve refleks olarak da tedirgin olduğu bir aşama. Bu aşamayı aştıktan sonra bir de laboratuvar safhası var. Laboratuvar safhasında robotlarla ve bu robotlara dizaynı yapan bilgisayarlarla, modellemelerle tamamen insan eli değmeden diyebileceğimiz bir şekilde kişisel üretimler, imalatlar yapılabiliyor ve süreler çok kısalıyor. Dolayısıyla boyutsal hassasiyet yazılımlar destekli olarak tam olarak %100 netlik şeklinde sonuçlandırılabiliyor. Bunun yanında da tabii ki tüm materyallerde de genel itibariyle bir gelişim var. O gelişimde bizim üstüne uyguladığımız sınırları, renkleri, diğer şematik tüm şablonları hepsini bize veriyorlar. Dolayısıyla en ideal gülümsemeye, en ideal fonksiyonel tedaviye bu cihazlar sayesinde ulaşabiliyoruz. Bunların hepsi bizde mevcut.
Çok güzel.
Tabii ki bu tedavileri başarılı bir şekilde gerçekleştirmek için güçlü bir ekip kadrosu da gerekiyor. Biraz ekibimizden bahsetmek isterim birlikte hocam. Acaba ekibiniz kaç kişilik ve özellikle seçerken dikkat etmiş olduğunuz noktalar var mı?
Atadiş ailesi diyelim biz buna. Toplamda 50'yi aşkın kişiyiz. Bunların 18'i hekim ve branşlarında uzman hekim arkadaşlarımız. Çok hızlı bir şekilde büyümedik aslında. 2006'dan bugüne ilerledik. Hekimlerin tam olarak hastalarla hem insani boyutta hem de hekim boyutunda tabii ki empati kurmasına çok önem veriyoruz. Ve o yüzden bu şekilde de yavaş ama emin adımlarla büyüyen bir ekip olduk. Hekimlerimiz tamamen yetkin olmalı, takım çalışmasına uygun olmalı ve tabii ki diş hekimliğini de çok iyi yapmalı.
Şimdi sizler de biliyorsunuz ki diş tedavileri konusunda artık sağlık turizmi oldukça gelişti. Yurt dışından hastalar Türkiye'yi oldukça tercih ediyor. Sizin de bu konuda yapmış olduğunuz çalışmalar vardır elbet. Bu çalışmaları biraz detaylandırmak isterim. Tam olarak yurt dışından gelen hastalarınıza ne tür kolaylıklar sağlıyorsunuz ve onlara nasıl bir süreç çiziyorsunuz?
Şimdi şöyle aslında bu son döviz kurlarındaki gelişmeler sonrasında da bunu bir fırsata çevirme şansımız oldu. Neden diyecek olursak gerçekten Türkiye olarak çok yetkin bir hekim kadrosuna sahibiz. Tecrübemiz çok yüksek. Son teknolojiyi de takip ederseniz gerçekten dünya standartında tedavi veriyorsunuz. Ve tabii ki güncel kurlardan kaynaklı olarak da tüm Avrupa ve gelişmiş ülkeler nezdinde daha düşük fiyatta kalmış oluyorsunuz. Çok yüksek kalitede ve hızlı bir hizmeti daha düşük fiyata vermiş oluyorsunuz. Bunlarla ilgili biz de yapıyoruz. Yıllardır süregelen hastalarımız var. Orada dostlarımız var, aile dostları edindik. Hastalar buraya geldiğinde bir kere onların seyahatlerini çok iyi planlıyoruz. Burada misafir olduklarının bilinciyle tedirgin edici bir yolculuğu biz bir keyfe çevirmeye çalışıyoruz. Onun yanında gerçekten tüm aşamaları hızlı bir şekilde aşıp bir an önce ağız sağlığına kavuşmasını sağlıyoruz. Bu yönden bizim de baktığımız binlerce hastamız var. Dediğim gibi zaten ekibimizi de bu yönde geliştirdiğimiz ve teknolojik altyapıyı da oluşturduğumuz için sağlık turizmi konusunda gayet emin adımlarla ilerliyoruz diyebilirim orada.
Çok güzel. Peki planlarınız, hedefleriniz, projeleriniz vardır şu anda devam eden. Biraz da bunlardan bahsetmek isterim. Acaba neler yapacaksınız bundan sonraki süreçlerde?
Tabii ki planımız var. İlk günden beri var. Her zaman bir misyonumuz oldu. Tabii ki daha ilerlemek hangi yönde? Bir kere teknoloji konusunda çok hassasız. Daha da hızlanmak istiyoruz açıkçası. Teknolojik altyapının önemini çok iyi yaşıyoruz. Devamını da ilgiyle takip ediyoruz. Kendimizi hekim olarak geliştirme çabasındayız. Yurt dışı sempozyumlar, yurt dışı veya yurt içi çeşitli fuarlara katılım göstererek de dünyadan kopmadan aslında dünya standartında belki onun üstüne bile çıkacak tedavi yapma gayretindeyiz. Tüm misyonumuz da bu.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün sizlere İzmir'de hizmet veren ATA Diş Polikliniğinden seslendik. Doktor Rıfat Özhak'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz.